Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin yirmi üç yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş tarihli aktüel kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Piranha kablolu R G B oyuncu klavyesi beş yüz doksan dokuz lira. Piranha kablosuz gaming mouse dört yüz doksan dokuz lira. Piranha oyuncu kulaklığı dört yüz kırk dokuz lira. Apek A P X yedi iki yüz C C benzinli motosiklet doksan dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Apek A P T dört üç tekerlekli elektrikli moped kırk dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Güral porselenden fondü seti yüz doksan dokuz lira. Cam kavanoz on iki elli. Cam kesim panosu yüz dokuz lira. Cam yaprak tabak yirmi dört elli. Cam yaprak tabak doksan dokuz elli. Renkli cam kase kırk dokuz elli. Bal kabağı dekorlu mum yetmiş dokuz elli. Cam pasta tabağı seti altı adet yüz doksan dokuz lira. Cam yaprak tabak elli dört elli. Renkli oval kase kırk dokuz elli. Cam boncuk kase on altı elli. Cam boncuk tabak on yedi elli. Homemade kavanoz bin C C altmış dört elli. Tokyo on iki parça bardak seti iki yüz kırk dokuz lira. Figürlü matara yüz doksan dokuz lira. Figürlü tritan bardak doksan dokuz elli. Metal matara yüz kırk dokuz lira. Tritan alıştırma bardağı doksan dokuz elli. Bambu çerezlik üçlü set yüz kırk dokuz lira. Ottimo kulplu çay bardağı altılı yüz on beş lira. Üçlü karm su bardağı seti yüz kırk dokuz lira. İkili fincan ve mum seti iki yüz yirmi dokuz lira. Lisanslı su bardağı seti ikili doksan dokuz elli. Altılı Lav Helen su bardağı yüz kırk dokuz lira. Altılı seramik pasta tabağı iki yüz yetmiş dokuz lira. Seramik sunum tabağı kırk dokuz elli. Seramik yuvarlak çerezlik otuz iki elli. Seramik yuvarlak çerezlik yirmi yedi elli.
Bambu tabaklı borosilikat yağlık iki yüz kırk dokuz lira. Borosilikat şişe yüz doksan dokuz lira. Borosilikat üçlü ölçü kabı yüz kırk dokuz lira. Bambu kapaklı borosilikat kavanoz doksan dokuz elli. Tepsili cappuccino fincan seti ikili yüz kırk dokuz lira. Borosilikat kupa seksen dört elli. Espresso fincanı dörtlü set doksan dokuz elli. Çift cidarlı borosilikat kupa yüz yirmi dokuz lira. Kristal kahvaltılık seti yüz yetmiş dokuz lira. Kulplu tepsi elli dokuz elli. Metal yuvarlak kutu seksen dokuz elli. Üçlü saklama kabı otuz dokuz elli. Emaye fırın tepsisi çeşitleri yüz kırk dokuz lira. Emaye kızartma tenceresi üç yüz altmış dokuz lira. Has cevher tava ve sahan seti altı yüz kırk dokuz lira. Cam diş fırçalık otuz dokuz elli. Cam sıvı sabunluk kırk dokuz elli. Dikey takı organizeri doksan dokuz elli. Ev şekilli kumbara yüz doksan dokuz lira. Üçlü hasır sepet iki yüz doksan dokuz lira. Rattan sepet dört litrelik otuz iki elli. Organizer sepet yirmi dokuz elli. Rattan sepet on litrelik altmış dört elli. Kirli çamaşır sepeti otuz dokuz litrelik yüz doksan dokuz lira. Kanatlı kurutmalık iki yüz doksan dokuz lira. Ütü masası beş yüz doksan dokuz lira. Pamuklu tek kişilik battaniye iki yüz kırk dokuz lira. Pamuklu çift kişilik battaniye üç yüz yirmi dokuz lira. Bambu kadın soket çorap yirmi dokuz elli. Penti her gün elli denye kadın orta kalın pantolon çorabı elli beş lira. Penti her gün elli denye kadın orta kalın külotlu çorap yüz yirmi beş lira. Saçaklı banyo havlu seti yüz yetmiş dokuz lira. English Home'dan tek kişilik lastikli çarşaf iki yüz yirmi dokuz lira. English Home'dan çift kişilik lastikli çarşaf üç yüz kırk dokuz lira. Kamp tencere seti üçlü bin lira.
Çantalı portatif ocak bin lira. Kamp çatal, kaşık, bıçak seti iki yüz on dokuz lira. Siboplu kartuş ocak ve iki yüz otuz gram kartuş seti üç yüz doksan dokuz lira. Çakmaklı kartuş pürmüz seti üç yüz doksan dokuz lira. Gaz kartuşu iki yüz yirmi yedi gram doksan dokuz elli. Termos bir litrelik bin lira. Gaz kartuşu dört yüz elli gramlık yüz doksan dokuz lira. Kamp testeresi iki yüz kırk dokuz lira. Turbo kamp ocağı iki yüz altmış dokuz lira. Rüzgarlık altı kanatlı üç yüz doksan dokuz lira. Kolombiya çok amaçlı el aleti beş yüz doksan dokuz lira. Kolombiya kamp bıçağı beş yüz doksan dokuz lira. Sinbo üç in bir stand mikser beş bin lira. Schaefer Chef Mix Mega Blender seti iki bin lira. Kiwi su ısıtıcı sekiz yüz doksan dokuz lira. Samsung mikrodalga fırın üç bin beş yüz doksan dokuz lira. Sinbo Belçika waffle makinesi sekiz yüz doksan dokuz lira. Sinbo otomatik Türk kahve makinesi bin lira. Pierre Cardin elektrikli çelik çay makinesi bin dört yüz doksan dokuz lira. Pierre Cardin erkek bakım seti bin lira. Arzum Peta seramik tabanlı ütü bin lira. Kiwi şarjlı masaj aleti dört yüz doksan dokuz lira. Onvo dikey şarjlı süpürge dört bin lira. Kiwi mini buzdolabı yetmiş altı litrelik yedi bin dört yüz doksan dokuz lira. Buzdolabı on iki bin lira. Kiwi mini buzdolabı seksen altı litrelik sekiz bin dört yüz doksan dokuz lira. yedi kilogramlık çamaşır makinesi on bir bin lira. altı programlı bulaşık makinesi on iki bin lira. Hi-Level kırk inç Full H D Smart T V yedi bin üç yüz doksan dokuz lira. Toshiba altmış beş inç Ultra H D Android T V yirmi altı bin lira. Ahşap görünümlü plastik askı üçlü otuz dokuz elli. Kutu organizer çeşitleri yirmi lira. Hi-Level elli beş inç Ultra H D Smart T V on beş bin lira. Araç için eksi otuz derece antifrizli cam suyu beş litrelik yüz kırk beş lira. Araç için eksi yirmi bir derece antifrizli cam suyu beş litrelik yüz on beş lira. Araç için eksi otuz yedi derece radyatör antifrizi üç litrelik yüz altmış dokuz lira. Makaralı kablo beş metrelik dört yüz doksan dokuz lira. Lavabo açma sustası üç metre yüz kırk dokuz lira.
Akım korumalı L E D ışıklı U S B'li priz çoklayıcı üç yüz yirmi dokuz lira. Akım korumalı U S B'li uzatma kablosu üç yüz doksan dokuz lira. Nitril kaplı örme iş eldiveni kırk beş lira. Maskeleme bandı yirmi dokuz elli. Cırt kelepçe ellili paket altmış beş lira. Yer süpürme fırçası doksan dokuz elli. Metal maket bıçağı yüz on dokuz lira. Hızlı yapıştırıcı yirmi gramlık kırk beş lira. Şeffaf tüp silikon elli gramlık elli dokuz elli. Kontrol kalemi artı izole bant seti doksan dokuz elli. Şerit metre beş metrelik yüz on dokuz lira. Beyaz kartuş sıvı çivi dört yüz yetmiş gram yetmiş beş lira. Derz tamir dolgusu üç yüz seksen gram doksan dokuz elli. on dört inç takım çantası yüz doksan dokuz lira. Sprey boya dört yüz milim yüz yirmi dokuz lira. Sprey M D F kit yapıştırıcı iki yüz milim seksen dokuz elli. Motor temizleme spreyi beş yüz milim yüz yirmi dokuz lira. Sprey pas sökücü iki yüz milim yetmiş beş lira. Şeffaf kartuş silikon iki yüz seksen gram doksan dokuz elli. Çift taraflı köpük bant otuz beş lira. Gri tamir bandı kırk dokuz elli. Akrilik silikonize bant kırk beş lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.